Güvende ve yüksekte bir yer bulman lazım.
Yükseği buldum. Biraz daha ilerlersem güvendeliğini kaybedecek. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Makul.
Güvendeliğini kaybedeli biraz vakit geçmiş anlaşılan, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Burası güvende değil kesinlikle.
Çok açıktasın abi.
What? Ben yapmadım bence onu ya. Evet, başkası yok etti. <laughs> Lazer indirmedik adamın üzerine yani gerçekten. Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine World of Tanks oynuyor olacağız. Kampanya devam ediyor. TANKTASTIC kodunu kullanarak video açıklamasındaki linkten oyunu indirip kaydolursanız premium özellikler kazanıyorsunuz. Erkan ve Ömer ile tepelere çıkıp tepelerden gökyüzünden vuruşlar yapmaya çalışacağız.
Aha. Biraz daha
Batıyor muyuz ne? Sizce ne zaman ateş etmeliyim?
bekle. Wow.
Bir net 6-7 saniye mevcut. Ortadaki suya batıyorsun der gibi olan simgenin anlamına dair bir fikriniz var mı?
İşte suya batıyorsun bence.
Peki ne kadar problem oluşturuyor bu sizce? Haydi bir tank seçin bana. Yüksek seviyelerden.
Hmm.
Wow.
Wow.
Şu bence güzel.
Yanları zırhlı mı istiyordun Erkan?
Şu var bence.
Wow.
Bu tank değil. <laughs>
Bu tank abi.
<laughs>
Bu tank işte ya.
Düşün, şu aleti <laughs> zaten 6 kişi kullanıyor. 6 tane operatör gerekiyor bunun için.
Onun sağ üstündeki var.
Herkes neden geriye doğru? Allah Allah. Bir bildikleri var herhalde, hadi bakalım. Da benim manevra yapmam çok zor. <laughs>
Yolu kapatıyor bir de ya. Bir de tırmanma var burayı da.
Of. Aa, ama o taraftan geliyorlar, iki dönmüşüz. <laughs> Arkamızdan vuracaklardı çatır çatır.
<laughs>
<laughs> Birazdan yer çekimine yenik düşüp aşağı doğru süzülecekmişim gibi.
Ve dikleşiyor mu bu yokuş daha da?
Galiba.
<laughs>
<laughs> Kanuni ops. Evladım, evladım.
Adamı da taktın sürüklüyorsun abi ya.
Sürüklerim. Sürükleyici bir insanım.
Wow.
Sürükleyici bir serüven.
Çok açığa çıktın.
Namlum ancak böyle aşağı iniyor, ne yapayım?
Artı 1.
Tamam, şimdi namlu dolana kadar, mermi gelene kadar tekrar aşağı.
Bence buradan sağa kaptırıp binanın yanına saklanırsın ya.
Ben ve saklanmak diyorsun ama hadi bakalım. Şu arkadaş açığa çıkar mı bir ihtimal? Vallahi vurmuşumdur.
Vur.
Keşke onlar da beni vurmasa.
Keşke ama.
Güzel yer mesela.
Kanuni,
Wow.
Aa, yanından görüyorlar fakat.
Kanuni'den cesur hareketler. Hangi yanımdan?
Sol yanından önünü dön.
Evet. <laughs>
İşte bu yüzden yanı güçlü bir tank olsa güzel olurdu diyor, demiştim.
Kritik vuruş yaptım ama yenilmeden önce.
Aynen. Adamı galiba sabitledin mi paletten vurup?
<clears throat> Aynen.
Peki patlatabildin mi? O zaman bu bir şey sayılmaz.
Hayır, takımıma bir miras bıraktım tamamlamaları için.
Aynen.
Merhaba güzel tank. Gerçekten böyle kalite, görüntü kalitesi daha, tankın çözünürlüğü daha fazla. Çok güzel değil mi? Resmen öyle görünüyor. Ha, bir sana bak bir de bana bak. Ya ne haber? Kimi takip edelim? Haydi birini seçelim. Noob Noodle'ı takip edelim. Bence ismini çok beğendim. Hareket olarak da benziyoruz. Çevik. Arkadaşım dikkat lütfen. Teşekkürler dikkatin için gerçekten. <clears throat> Bir tank ordusu için böyle çok neşeli gibi giden bir ekip değil miyiz? Böyle çayırlarda sanki fıtı fıtı koşturuyormuşuz gibi hissediyorum.
Yine atlı akınlarda tank gibi şenlik diyorsun.
Kaybettirdiğin bana şu videoda 5 dakika içerisindeki aboneleri nasıl telafi edeceksin Erkan? Kaç video paylaşacaksın da telafi olacağız?
5 video paylaşayım abi, 5 insan giderse.
Artık şenlik bitti. <laughs>
Evet.
İnsanları videolarla değerlendiremezsin Erkan. Ben o adama ulaşana kadar adamı kestiler. Şimdi de beni kesiyorlar.
Hem de nasıl.
Fakat çok hızlıyım.
Alçağa in, alçağa, alçağa, alçağa.
Arkadaşlar ben bu kadar hızlıyken <laughs> ben bu kadar...
Koşu yoluna atıyorlar abi, ben sana söyleyeyim.
Özelliği o tankın ya, canı gittikçe daha hızlı ilerliyor.
Zikzak çiz.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tabii abi, zırhını bırakıyor ya yola.
Sen açığa çıktın, çok açığa çıktın. Neyse, ben bir şey demiyorum.
Evet abi.
Başka türlü nasıl vurabilirim ki ama insanları, <laughs> lanet olsun.
Abi
Temkin.
Zaten İnsanları takip edeceğim.
bence insanları takip etmeyip senin hani yandan yandan kaçman lazım.
Onun işte bir...
İnsanların gittiği yönden biraz daha uzak.
Neden bilgisayarıma bağlı olan diğer mouse'u kullanarak bana zorluk çıkarıyorsun? Zaten işler bu kadar zorken. <laughs> Ömerciğim.
Manzara çok güzel ama şimdi baksana.
<laughs>
<laughs> Ormandasın, bulutlar.
İyi hadi mouse sende dursun. Hadi mouse sende lan. Sen oyna.
<laughs> Okey.
Ben W beni şuraya git de gidiyorum.
<laughs>
Tespit edildik.
Nerede tespit edildik? Şurada mı tespit edildik?
Evet. Oralardan bir yerden tespit edilmiş olma ihtimalimiz yüksekti.
Sağ tıklayıp muhtemelen
Ben burada...
Zoom tuşunu kullanmak isteyebilirsin ya da bana shift'e bas dediğinde bunu yaparım sana.
zoom.
Tamam, bu daha yeterli.
Yavaşlıyorum. Sen bana yavaşla demedin ama.
Sen kendine göre oyna bence. Ben de kendime göre oynayayım. Bir deney yapalım. Ne dersin?
Hadi bakalım.
Wow.
Bayağı bir iletişim kopukluğuna sebep olabiliriz ama galiba ikimiz eşit derecede psikopat olunca ortaya böyle bir senaryo çıkıyor.
Haydi bakalım.
Yanına kaç, <laughs> yanına kaç, namludan uzaklaş.
Ama %20 canı var hadi. Yeah, sen de bizi öldürmedik ama şiş, çaktırma.
Tüh.
Çaktırma ya, öldü işte. <laughs> Calculated.
<laughs> Canımızı mı doldu? Nasıl dolduruyorduk? Canımızı dolduruyorduk dedin sen bir ara.
Medkit var dedi abi.
Dur. Dur geri. Dur geri. Geri dur. Geri dur. Geri. Daha geri.
Soluna bakar mısın bir?
Ha pardon.
<laughs>
<laughs> Tüh. Ben ona dikkat bile etmemişim.
O iyi hasar verdik yine.
Neden? Çünkü Schwarzpanzeriz.
Aynı.
Peki.
Wow.
Bu ne, uzay arabası mı?
Onun sol alt köşesi.
What
Bir saniye, bu nedir?
<laughs> Önüne insanlar takılmasın diye mi yapmışlar?
Güneş enerjisi. <laughs> Zombi istilası aracı.
Abi bu evet bayağı hayvansı bir şey ya.
Peki. Sivillerden ne istedin tam olarak?
Sen burada sivil olduğuna inanıyor musun gerçekten de? Kartondan ev lan bunlar. Çocuk yapmış bunları.
Demokrasi getirdik.
Niye hın hın yapıyor bu?
Hın hından kastın ağaca çıkıp bir apartmanı yıkmaya çalıştığın
Şu an ben hiçbir tuşa basmıyorum ve
Dolu Ömer.
namlu havada imdat.
namlu havada. Wow! <laughs>
Breakdance kipine geçmek için Z'ye basın. İnsanların ibadet yerlerini yıkmazsan müteşekkir olurum.
İbadet yerini yıkmadım. Duvarı yıktım. Evet, bize nereden kilitlendiler?
Evet.
Onları egale etmeye çabalıyordum ben burada.
Sen gerçekten bu oyun hangi yanıma?
Sen yanına baksana. O yanına. <laughs> Bekle, ayarlamaya çalışıyorum.
Sadece acı görüyorum Ömer.
Mouse'la etrafa bakınırken ne kadar oynayabilmemi <laughs> bekliyorsun ki şu anda?
<laughs> Vallahi bilmiyorum ama oyun başından beri yaptığın tek şey ovalarda taklalar atıp <laughs> sivil evleri yıkmak. <laughs>
Her ev sivil değil mi abi?
Ya buradan <clears throat> niye çıkamıyor?
Çünkü orası kaya.
Çünkü bu. <laughs> Çünkü böyle bir araç bu. Mouse ya. Çok seviyorum bunun ismini. Fare. Gerçekten fare.
Evet abi. Bence bu epik ya.
Okay, go.
Heavy tank.
Sivillerin evleri.
Ömer yüzünden alıştım ben de artık. Eskiden dönerdim. Baktım tank da çok ağır. Zaten yapacağımızı yaptık. Bu saatten sonra fark etmez.
Bu ne ya böyle?
Korku filmi sahnesinde tank savaşı.
Hakikaten öyle ya.
Underground 2 haritası bu.
Hı?
Ama vagonları itemiyoruz.
Yüzücü. Oo, ne kadar da açıkta.
Aa, nasıl hasar yemedi o?
Üstünden gitti mermi.
Vuramadın çünkü hani.
Ciddi misin?
Evet.
Dora yanını dönmesen iyiydi be.
Sen mouse'sun Dora, önünü dön.
Ya ben gemi oyunundan alışkanlık sürekli yanımı dönüyorum ya. Wow.
Wow. <laughs>
Güzel seçim Erkan. <laughs> Güzel seçim Erkan.
<laughs> You are welcome.
<laughs> Ne kadar yavaşız.
Ne bekliyordun? Heavy tank'tan.
Evet abi.
<laughs> Sivil hayatında minik minik zarar verirken. Pıtık.
Anarşi. <laughs>
Aha. Namlu dön, namlu dön, namlu
O da bir mouse mu?
Vur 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 vur.
dön. Come on, çok geç kaldım, reflekslerim yetmedi.
Bence
Emin olamadım. Sence ne?
o binayı ez.
<laughs> O kadar yapabildiğimizden emin değilim de bu taraflara bir bakmak.
<laughs> Yanın dönük buna.
Yanın dönük evet.
Ateş et.
Ateş et kaç Dora.
Sekti ya, çok önden vurdu.
Vuramadım. Ha.
<clears throat> Pardon.
O onun ayıbı ya.
Önünü dön direkt ona. Al buna vur de.
<laughs> Dönebildiğim kadar dönüyorum.
<laughs>
O da bizim zırhımızı delemiyor ama.
Tam namlusuna vursan ne olur abi?
Tam namlusuna mı o böyle?
Haha.
Bilmiyorum. Palete inandım. Deldik geçtik ama canı nedense azalmadı.
Acaba neden?
Yoksa sadece o mu deldi geçti acaba? Yo, benim de canım azalmamış. Biz bu arkadaşla sonsuza dek böyle takılacağız herhalde. Bak biz yine çizik bile atamadık. Ben artık sabrım doldu benim ben.
Ha işte şunu yap diyorum ben sana.
<laughs> Ben buradan geçebildiğini bilmiyordum.
Aynen.
<laughs> Allah be de benim belamı versin değil mi?
Binanın arkasına geç.
Uhu! Beni oradan da vuruyorlarmış.
Wow.
Dora ne yapıyorsun abi şu an?
Kaçıyorum.
Abi beynim döndü ya. O kadar yamulttun ki tankı.
Tank değil, mouse. Mouse Bey diyeceksiniz. 63 canım var.
Bir repair falan atamıyor musun?
Yaşında ve 60...
Karşında.
Uhu! <laughs> Hem sağımda hem karşımda tank var. Bu da demek oluyor ki eninde sonunda öleceğim.
Paletine sık.
Ateş.
Vallahi bacağına vurdum. Vallahi yendik. Yani onu. Bu ev yıkılıyor mu? Hayır. Sekti.
Yalnız adamların bayağı...
İyi vurduk. Ama benim namlu dolana kadar beni öldürebilir diye korku. Uhu, onu da patlattılar. 63 candan oyun taşıyoruz arkadaşlar.
Abi fare ya.
Kazandık oğlum.
Fare?
Fare. Sevinsenize.
Tebrikler, kazandınız. Bu tank çok yaşamaz.
<laughs>
Yok abi, o rüzgar gülünden.
Benim amacım şu zaten. Şu an kırmızı bölgeye ölmeden koşmaya çalışacağım dümdüz. Koşmaktan kastım. Yani rakip bölgeye uçacağım böyle bütün hızımla. Challenge. Yarış yapacağım tankımla.
Kolay gelsin.
Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben çok dayanmayacağım için videonun kapanış konuşmasını şimdiden yapayım. Dediğim gibi TANKTASTIC kodunu kullanarak video açıklamasındaki linkten tıkladığınızda TANKTASTIC kodunu girerek özel tanklar ve avantajlar
<laughs>
<laughs> elde edebilirsiniz. Kırmızı nokta tam karşımızda. Aa!
Ama edindiğimiz tanklarla bunları yapmayalım.
Götürtmüyorlar. Evet, edindiğiniz tanklarla bunları yapmayın. Benim gibi olmayın, ben çıldırdım.
Yok, ben yolunu kesenler için demiştim ama.
Ama bayağı çok güzel doğa gezisi gibi değil mi? Bir oyuncu olarak bunu yapmak benim hakkım olmalı ve noktaya ulaşırsam takımıma bayağı... Bak birini tespit ettim şu an, bu bir puan. Sadece bir nehir geçmek lazım. Ben de tespit edildim. Woohoo!
Wow. <laughs>
<laughs> Sabit hızla gitmesem mi acaba? Yok, beni ormanda bulamazlar. Dın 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 dın.
Evet, ormanda bulmaları zor da en azından bir zigzag falan çizeydin.
Tespit sayesinde azar bak puanım akıyor. <laughs> Suyun altından gidiyorum resmen. Denizaltı tank. Fakat benim çıkabileceğim bir alan lazım burada böyle.
Bence ha.
Şuradan çıkarsın sağdan.
Buradan çıkar.
Peki şuradakiyle savaşayım mı sizce, yoksa şuradan tırmanayım mı?
Dora. Yok yok, sen kırmızıya dümdüz.
Aynen, görevden şaşmayalım değil mi?
Tabii.
Zaten patlayacaksın bir noktada.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Hala birilerini tespit ediyorum. Bence çok güzel bir gözcü görevi yapıyorum ama o kadar korkuyorum ki şu an.
Bence bu tankın zaten tüm olayı o.
Muhtemelen.
Wow.
Galiba AFK var. <laughs> Nişancı öldü. Woohoo!
Dağa taşa.
Gerçekten bedava sayı almanın peşindesin ve onu bile vuramıyor musun? <laughs> Bekle, evet mesela.
E.
Mermim bitti yo.
10 saniyesi daha var doldurmasının.
<laughs> Nişancı öldü diye oluyor bence bunlar. <laughs>
<laughs>
Biraz. Ha. Ama niye öyle çok uzun bekledik? Adam geldi. Bu arada taktiğim çok güzeldi. O ilk mermiyi kaçırmasam birini öldürmüş oluyordum bir de. Puan da topladık. Gerçekten işe yaradı. Ben trollemedim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. <laughs> Link aşağıda. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkürler Erkan ve Ömer. Kartlar, ziller, bunların hepsine tıklanması gereklidir.
Sen de mikrofona tıkladın tabii o arada.
Zil mecbur.
Kafa atsaydın keşke.